Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Google kilidini çözmeye göz atacağız. Buna FRP kilidi de diyorlar. Her iki türlü de duyabilirsiniz. Yani hem Google kilidi olarak hem de FRP kilidi olarak bunu duyabilirsiniz. Muhtemelen sizin karşınıza çıktığı için bu arattırmayı yaptınız, videoya geldiniz. Şu şekilde bir ekran sizi karşılayacak arkadaşlar. Şöyle üst kameradan göstereyim, daha net anlayın. Böyle bu cihaz sıfırlandı diyor. Google hesabıyla oturum açman lazım diyor. Ya da bir kod koyduysan sizden o kodu istiyor. Tabii ki siz bunları unuttuysanız da bu cihazı açmanız mümkün olmuyor. Aslında bir yöntem var. Bugün sizlere bu yöntemi göstereceğim. Bunun dışında açamazsınız. Çünkü hem hesabı bilmeniz gerekiyor hem şifreyi bilmeniz gerekiyor. Bunları bilirseniz zaten açarsınız. Ama bunları bilmediğiniz için bu videoya geldiğinizden biz de bu yöntemi uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar şundan bahsedeyim. Bu elimde gördüğünüz bir Samsung telefon. Ama bu Google kilidi olduğu için, yani Android'in temelinden bir kilit olduğu için bu bir güvenlik önlemi tabii ki. Android'in diğer cihazlarında da geçerli bu. Yani Samsung olmuş, Huawei olmuş, Oppo olmuş, Vivo olmuş vesaire fark etmez. Onlarda da karşınıza çıktığında bu yöntemle bu atlamayı yapabilirsiniz. Yani bu geçişi yaparsınız. Bir güzellik var. Bu atlamayı yaptık, yani bu sıfırlamayı yaptık. Bu ne bileyim güvenlik önlemini atladık diyelim. Sonra istediğimiz gibi yeni Google hesabı vesaire girebileceğiz. Herhangi bir sınırlamayla vesaire karşılaşmayacağız. Şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Android sürümü falan fark etmiyor. Her Android sürümünde kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz işlemlere geçelim. Oradan zaten böyle işlemleri yaptıkça daha da net anlayacaksınız. Ben yine avantajları, dikkat edecek şeyler falan onlardan da bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bugün bu işlemi yapmak için bir uygulama kullanacağız tabii ki. Bunu bilgisayara bağlayarak yapacağız. Aksi halde dediğim gibi bunu yapmanın bir yöntemi yok. 4ukey isimli uygulamayı kullanacağız. Bu aslında arkadaşlar birden çok şey yapabilen bir uygulama. Zaten arayüz vesaire her şey Türkçe. Buradan da hani görebilirsiniz. İsterseniz buradan bunlara da göz atabilirsiniz. Biz dediğim gibi bugün bu FRP kilidini atlama işine bakacağız. Şuradan indirip işlemlerimize ilk başlangıcı yapıyoruz. Yükleyelim. Buradan isterseniz dili yükleme yerini değiştirebilirsiniz. Ben hiç dokunmayacağım. Bu yapacağımız işlemin tek dezavantajı ücretli olması. Onun dışında her şeyi kusursuz. Hem çok kolay yapabiliyorsunuz. Birkaç dakikada yapabiliyorsunuz. Hem de bir daha Google şifresi vesaire istemiyor sizden. Yani reset dediğiniz zaman filan eski haline dönmüyor. Böyle birçok avantajı var. Bir de şunu söyleyeyim, başarı oranı yüksek. Yani %99 bununla işlemi halledersiniz. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Şimdi arkadaşlar arayüzümüz geldi. Bakın burada Google kilidi kaldırma ekranı var. Burada da ekran kilidi kaldırma ekranı var. Buradan hemen FRP kilidini, yani Google kilidini kaldırmaya tıklıyoruz. Buradan markalar var bakın. Diğer cihazlar Samsung vesaire. Bizim cihazımız Samsung olduğu için onu seçiyoruz. Android sürümünüzü soruyor size arkadaşlar. Özel bir şey kullanıyorsanız, yani custom vesaire bir şey kullanıyorsanız biz şu anda tüm Android sistem sürümleri diyelim. Hemen kaldır diyelim. Cihazımızı bağlayalım. Data aktarımına izin veren bir kablo kullanmanız gerekiyor. Bunu çok uyarıyorum. Çünkü bu konuda çok sorun yaşayan oluyor. Bağlantımızı yapalım. Bağlantıyı yaptık. Hemen kaldır diyoruz yine.
Şimdi ekranımızı bir açalım. Çünkü bazı şeyler yapacağız burada. Bakın arkadaşlar. Burada hoş geldin ekranına bir dönelim. Şu ilk başlangıç ekranına döneceğiz. Bakın buraya döndük. Acil arama dedik. Bakın buradaki aynı şeyleri yapıyoruz. Herhangi bir şey fark etmiyor. Kare, yıldız, 0, kare, yıldız diyoruz. Bakın arkadaşlar bir menü açıldı. Biz buraya genellikle servis menüsü falan diyoruz. Burada teşhis menüsü demiş. Hiç fark etmez. İleri diyorsunuz. Burada bekliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şey yapmayın. Telefonu sökmeyin. Aynen dediğim gibi burada bekleyeceksiniz. O zaten işlemleri yapıyor. Telefonunuz açılıp kapanabilir. Ekranı değişebilir. İzin verin. İzin isterse izin vereceksiniz. Çünkü o USB hata ayıklamayı falan aktif ediyor. O şekilde bir bağlantı sağlıyor. Şunu düşünebilirsiniz. Abi biz hani zaten cihazı açamıyoruz. Onu nasıl izin vereceğiz vesaire diye. Zaten o izinler bu ekranda çıkıyor arkadaşlar. Bir kere izin ver, yani o üstteki tiki yaparsanız komple izin vermiş de olursunuz. Ben sadece siz görün diye ona tik vermedim. Şimdi arkadaşlar işlem bitti. Reset atıyor. Buna bitti diyelim. Şu an işlemimiz çok kolay bir şekilde tamamlandı gördüğünüz gibi. Ne demiştim? Birkaç dakika içinde işlem tamam. Bakın çok fazla bir işlem yapmadık. Ne kadar basit işlemler yaptık. Eskiden bu işlem çok zordu. Bu uygulama çok basit bir hale getirdi. Eskiden bir yan uygulama yüklüyordun, oradan bir yere gidiyordun, root yapıyordun falan filan. İçinden çıkılacak gibi değildi. Şu an çok kolay. Bir de sadece bir USB kablosuyla bu işi halledebiliyorsunuz. Yani bir bilgisayar, bir USB kablosu. Onun dışında dışarıdan böyle OTG vesaire bir şeye de gerek yok. Bakın arkadaşlar cihazımız açıldı. Ne kilit kaldı ne bir şey. Gördüğünüz üzere hiçbir problem olmadan cihazımız açıldı. Biz şimdi buna yeni bir Google hesabı kurabiliriz tabii ki. Gmail olarak da söylerler arkadaşlar bunu. Normal Google hesabı işte. Şu an herhangi bir problemimiz yok. Bakın herhangi bir şekilde içinde bir Google hesabı vesaire kalmadı. Şuradan Wi-Fi bağlantımızı yapalım. Wi-Fi bağlantımı yaptım. Geri geleyim. Geri geliyorum. Size Google ekranının geldiğini göstermek için yapıyorum bunu. Burada istediğiniz bir Google hesabını girebilirsiniz. Ben şimdi atıyorum kaankaya@gmail'i girerim. İstiyorsanız işte mehmetkaya@gmail'i girersiniz. Yani kafanıza göre. Burası sıfırlandı arkadaşlar. Şu an cihazın eski şifreyle hiçbir ilişkisi kalmadı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Tekrar tekrar da söylüyorum ki kafanız karışmasın. Yapacağınız şeyler: bilgisayara bağladık. Kilidi aç dedik. Gerekli izinler varsa verdik. Sonra reset attı. Zaten işlem tamamlandı. Gördüğünüz üzere cihazımızı normal bir şekilde de kullanabiliyoruz. Herhangi bir problemimiz yok.
Hiçbir sıkıntı olmadan şu an çalışıyor. Şöyle telefonumuzu artık çıkaralım. Tekrar o Google hesabı eklenen ekranı açayım. Size tekrardan göstereyim. Bakın herhangi bir şey yok. Zaten şuradan da gösteriyorum. Sıfırlandı. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google kilidini sıfırladık. Yani FRP kilidini sıfırlamış olduk. 4ukey isimli uygulamayı kullandık ve aşağı yukarı 2-3 dakika içinde de tamamladık. Ne yaptık? İlk başlangıç ekranından acil aramaya girdik. Servis menüsünü açtık. Uygulamaya taktık. Tüm Android versiyonları dedik. Kilidi aç dedik. İşlem tamamlandı. Şimdi yeni Google hesabımızı girip kullanabiliriz. Eskisiyle herhangi bir işimiz kalmadı. Tekrar söylüyorum. Yeni hesabınızı gireceksiniz ve bir daha da karşınıza çıkmayacak. Mesela işte biz bunu yaptık. Resetlersek, sıfırlarsak, ne yaparsak yapalım o hesap artık gitti. Onunla bir işiniz yok. Ama arkadaşlar yeni hesabınızla ilgili de tekrar aynı sorun olursa, yani yeni hesap girdiniz onu da sonra unuttunuz. Tekrar bu işlemi yapmanız gerekir. Ama onun dışında herhangi bir şekilde sorun yaşamazsınız. Bugün benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Uygulamanın linklerini aşağı açıklamalar ve yorumlar kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak geleceksiniz bu web sitesine. Sonra benim gösterdiğim adımları izleyeceksiniz. 2-3 dakika içinde Google şifreniz kaldırılmış olacak. Yani Google hesabınız artık o telefonu kilitlememiş olacak. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuz sizlere faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.